Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 150 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Videoyu beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Gençler ben bu x artı 2'ye u dersem bir sıkıntı olur mu? <laughs> Hocam ne olacak? Ah, x artı 2'ye u dedim. Türevi ne? X'in türevi 1'dir. Neye göre türev aldık? Dx'e göre. U'nun türevi 1'dir. Neye göre türev aldım? U'ya göre çarpı du. Yani dx de du'ymuş. Şu dx de silip yerine du yazsam sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? En son ne oluştu? U kare çarpı du. U karenin integrali u üzeri 3 bölü 3'tür artı c. Neye u demiştik? Danananın x artı 2'ye u demiştik. Yani x artı 2'nin küpü bölü 3 artı c. X artı 2'nin küpü bölü 3 artı c. Var mı şıklarda? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Arkadaşlar şu paydayı yukarıya çeksem bir sorun olur mu? Yani x artı 2 üzeri eksi 2 çarpı dx. Sonra şu x artı 2'ye u desem bir sorun olur mu? Hocam x artı 2'ye u dersem türevi 1. Neye göre türev aldık? Dx'e göre. Türevi ne? 1. Neye göre türev aldık? U'ya göre çarpı du. Yani dx du'ya eşitmiş. O zaman bu dx'i silsem yerine du yazsam sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? O zaman bu ne oldu? U üzeri eksi 2 çarpı du. U üzeri eksi 2'nin integrali üstünü 1 arttır. Aynısını paydaya yaz artı c. Tamam, şu eksiği öne yazarım. Ah. U demek x artı 2 değil miydi? Üzeri eksi 1 demek paydaya atıyorsunuz. Artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Bakalım var mı? <laughs> Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Gençler, gençler, gençler. Şu içindeki ifadeye u dersem, yani 2x küp artı x'e u dedim. Türevi ne? 6x kare artı 1 ama neye göre türev aldım? Çarpı dx. U'nun türevi ne? 1. Neye göre türev aldım? Du. Soru bitmiştir. Yani şu 6x kare artı 1 dx'in tamamı neymiş? Bakın du. Soru bitti. İntegral. U üzeri 4 çarpı du. U üzeri 4'ün integrali u üzeri 5 bölü 5'tir. Artı c. Neye u demiştik? Neye u dedik? Alın yerine yazın, soru bitti. Tamam. Şuna u dedik ya. 2x küp artı x üzeri 5 bölü 5 artı c. Var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam.
Şu payda sana bir şey hatırlatıyor mu? Hocam bu ifade x artı 1'in küpüdür. Yukarı çekelim. <coughs> Yani x artı 1 üzeri eksi 3 çarpı dx. Şu x artı 1'e u desem sanki soruyu bitireceğim. Şu x artı 1'e u dedim. Arkadaşlar x artı 1'e u derseniz türevi 1. Neye göre türev aldınız? U'nun türevi 1. Neye göre türev aldınız? Yani dx du çıktı. Şu dx'imiz de du oldu. Soru bitmiştir. U üzeri eksi 3 çarpı du. U üzeri eksi 3'ün integrali üstünü 1 arttırıyorsunuz. Aynısını paydaya yazıyorsunuz. Artı c. Tamam, eksiyi öne yazdım. Şu u neydi? X artı 1'di. Üzeri eksi 2 demek paydaya atıyorsunuz. 2 çarpı x artı 1 artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Bakalım var mı? <laughs> Cevap Adana soru bitmiştir. Özür, üstündeki 2'yi unutmuşum. Paydaya yazınca 2 ile birlikte aşağı gelir ya, eksiden dolayı. Tamam. <laughs> Mantık bu, olay bu. Tamam, güzel. Ben bu fx'e u desem. Bakın bunu biraz daha güzelleştirelim. 3 çarpı integral. Şu fx'in karesi ya. Kareyi şöyle bir tepeye yazsam bir sorun olur mu? Şu kareyi parantezin dışına yazdım. F'in türevi x çarpı dx. Adam benden abun istiyor. Şimdi ben bu fx'e u dersem. Türevi bakın. Bakın türev görüyorsunuz. Dx'den birlikte tamamı ne oldu? Du oldu. Evet. Arkadaşlar u eşittir fx ise u'nun türevi 1'dir. Şöyle diyelim. 1 çarpı du. U'ya göre türev aldık ya. Bunun da türevi f'in türevi x çarpı x'e göre türev aldık dx. Yani f'in türevi x dx neye eşitmiş? Du'ya. Tamam, yerine du yazdım. Yani 3 integral u kare çarpı du. U karenin integralini bana söyler misiniz? U üzeri 3 bölü 3 artı c. 3'ler gitti. Sen neye u demiştin? Bakın fx'e. Yani fx'in küpü 3'ler gitmişti zaten. Artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Bakalım var mı? Cevap Adana soru bitmiştir. Tamam. Şu payda 4x artı 1'in karesi değil mi? 4x artı 1'in karesi. Yukarı çekelim. Yani integral 4x artı 1 üzeri eksi 2 çarpı dx. Doğru mu? Doğru. Benden adam abunu mu istiyor? Şu 4x artı 1'e u dersem. Arkadaşlar 4x artı 1'e u dedim. Türevini alır mısınız? 4. Neye göre türev aldık? Çarpı dx. U'nun türevi 1'dir. Yazmasanız da olur. Du. Doğru mudur? <coughs> Yani dx'im neye eşit oldu?
Du bölü 4'e. O zaman şuradaki dx'i silsem, du bölü 4 yazsam bir sorun olur mu? Hocam soru bitti. <laughs> İntegral u üzeri eksi 2 bölü 4 çarpı du. A bana a bunun integralini alacaksınız. U üzeri eksi 2'nin integrali üstünü 1 arttırın. Eksi 1 bölü eksi 1. 4'ümüz de vardı. A. Neye u demiştik? Hocam 4x artı 1'e u demiştim. Tamam. Eksiyi de öne yazabiliriz. Tamam. Eksiyi ya da üste de çekebilirsiniz. Sorun değil. Eksi 1 bölü. Çünkü şıklara baktım. Önde eksi 1 yok. Eksi 1'i tuttum. Üste yazdım. Yani eksi 1 bölü 4 çarpı bir sayının üzerinde eksi 1 varsa paydaya atıyorsunuz. Yani 4x artı 1 artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? Şu 4'ü belki dağıtırım. 16x artı 4. 16x artı 4. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Şu x kare eksi 5x artı 9'a u dersem. X kare eksi 5x artı 9'a u dedim. Türevi ne? 2x eksi 5. Neye göre türev aldınız? Çarpı dx. U'nun türevi 1'dir. Neye göre türev aldınız? Çarpı du. Yani 2x eksi 5 dx. Bak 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 bak. 2x eksi 5 dx. Tamamı da ne oldu? Du oldu. O zaman bu integral u üzeri 5 çarpı du oldu. U üzeri 5'in integrali u üzeri 6 bölü 6 değil mi? <laughs> Sen neye u demiştin? Bak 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 bak. X kare eksi 5x artı 9 üzeri 6 bölü 6 artı c'dir. Var mı böyle bir şey şıklarda? X kare eksi 5x artı 9 üzeri 6 bölü 6. Cevap Bursa mı ne? <laughs> Soru bitmiştir. Tamam. Şu paydadaki x kare artı 4x artı 4 demek. Şu x artı 2'nin karesi demek değil mi? Yukarı çeker misiniz? İntegral. X artı 2 üzeri eksi 2 çarpı dx. Tamam, adam benden abunu istiyor değil mi? Hocam şu x artı 2'ye u dersem. Bakın x artı 2'ye u dedim. Türevi ne? 1. Neye göre türev aldınız? Türevi ne? 1. Neye göre türev aldınız? Çarpı du. Yani dx de du'ymuş. Şu dx'de sildim, du yazdım mı? Yani integral u üzeri eksi 2 çarpı du. U üzeri eksi 2'nin integrali ne? Üstünü 1 arttırın. U üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c. Tamam hocam. Şimdi eksiyi öne yazdım. Bir sayının üzerinde eksi varsa paydaya atıyorsunuz. Kimi? U'yu. Yani x artı 2. 1 bölü x artı 2 artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Önde eksi olacak. Cevap Bursa mı ne? <laughs> Soru bitmiştir. Tamam.
Arkadaşlar şu paydadakini yukarıya yazsam sorun olur mu? Yani integral fx paydadakini yukarı çekince üzerine eksi 3 yazılır. Evet, artı 3 diye. Çarpı f'in türevi x çarpı dx. Adam benden abunu istiyor. Doğru mu? Hocam biz fx'e u diyelim. Fx'in türevi neye göre türev aldınız? Çarpı dx. U'nun türevi de 1. Neye göre türev aldınız? Çarpı du. Tamam. Şu f'in türevi çarpı dx neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın du'ya eşitmiş. Al sana du. Şu fx'e de u demiştim. Ne oldu? U üzeri eksi 3 çarpı du. U üzeri eksi 3'ün integrali u üzeri eksi 2 bölü eksi 2 değil mi? Üstünü bir arttırıp aynısını paydaya yazdım. Artı c. Eksiği başa yazalım. Tamam hocam. 1 bölü 2 çarpı aşağı çekeceksiniz ya. Neye biz u demiştik? Fx'e. Artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Eksi 1 bölü 2 fx. Eksi 1 bölü 2 fx. Bak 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 bak. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Arkadaşlar şunu yukarı çekelim mi? Yani integral x kare dur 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 x kare eksi 3x artı 1 üzeri eksi 2 çarpı 2x eksi 3 çarpı dx. Adam benden abunu istiyor değil mi? Evet hocam. Şu x kare eksi 3x artı 1'e u dersem x kare eksi 3x artı 1'e u dedim. Türevi ne? <clears throat> Hocam türevi 2x <clears throat> eksi 3 neye göre türev aldık? Çarpı dx. U'nun türevi de 1'dir. Neye göre türev aldın? Çarpı du. Doğru mudur arkadaşlar? Evet hocam. O zaman bu 2x eksi 3 çarpı dx'in tamamı ne oldu? Hocam du'nun kendisi oldu. Tamam, soru bitmiştir. Geçmiş olsun. İntegral. Şu u üzeri eksi 2 çarpı du. U üzeri eksi 2'nin integrali u üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c değil mi kardeşim? Evet. Eksiği yazdım. Sen neye u demiştin? A şuna u demiştik. X kare eksi 3x artı 1'e u demiştim. Tamam. Üzerinde eksi 1 varsa paydaya çekin. Yani 1 bölü x kare eksi 3x artı 1 artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? Bakalım var mı? Cevap Bursa mı ne? Sanki Bursa bana göz kırpıyor. <laughs> Soru bitmiştir. Tamam.
Şu x kare artı 1'e u dersem. Hocam x kare artı 1'e u dedim. Türevi ne? 2x. Neye göre türev aldınız? Dx. U'nun türevi ne? 1. Neye göre türev aldınız? Du. Yani 2x dx'in tamamı ne oldu? Du oldu. 2x dx'in tamamı ne oldu? Du oldu. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. Yani integral u çarpı du. Neye u demişti? Yani u çarpı du. U'nun integralini alır mısınız? Üstünü 1 arttır. Aynısını paydaya yaz artı c. Şimdi neye u demiştik? Hocam x kare artı 1'e u demiştik. Üzeri 2 bölü 2 artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? X kare artı 1. Sanki Bursa mı göz kırpıyor? Soru bitmiştir. Tamam. Arkadaşlar şu sana bir şey hatırlatıyor mu? Şurası. Hocam bu x kare artı 4'ün karesidir. Evet, x kare artı 4'ün açılımını yapar mısınız? Birincinin karesi x üzeri 4. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı 8x kare. İkincinin karesi de 16. Yani bir de bunu yukarı çekelim. Yani integral x kare artı 4 üzeri eksi 2 çarpı 3x dx. Hatta 3'ü de dışarıya atalım. Çarpı x dx. Tamam. Benden bunu istiyorsun değil mi? Şimdi ben bu içerideki yani parantezin içindeki x kare artı 4'e u demek istiyorum. Şu x kare artı 4'e u demek istiyorum. Diyelim hocam. Türevini alın. 2x. Neye göre türev aldınız? Yazın. <clears throat> U'nun türevi 1'dir. Neye göre türev aldık? Onu da yazdım. Yani x dx'im ne oldu? Herkesi 2'ye bölün. Du bölü 2 oldu. Tamam. Şu x dx'i gördün mü kardeşim? Bu da du bölü 2'ymiş. Tamam hocam. Bundan sonra soru bitmiştir. 3'ü yazdım. Al sana. U üzeri eksi 2'yi yazdım. Çarpı du bölü 2'yi de yazdım. La bu 2'yi de bölü 2'yi de dışarı atalım. Tamam hocam atalım. Tamam. Yani ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 2 integral u üzeri eksi 2 du oldu. Hocam 3 bölü 2'yi yazalım. Tamam, u üzeri eksi 2'nin integrali u üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c değil mi? Evet hocam. Yani eksi 3 bölü 2 çarpı. Şu u üzeri eksi 1 demek. Oğlum biz neye u demiştik? Payda yazsanıza. Üzerinde eksi 1 varsa. Bunu da uzatalım. Yani x kare artı 4. Var mı böyle bir şey şıklarda? Eksi 3 bölü 2. Eksi 3 bölü 2. X kare artı 4. Bak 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 bak. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam.